Ben yapamayacağım.
Ne diyorsun aşkım, anlamıyorum.
Ben seninle evlenemeyeceğim.
Hey! Dursana! Çukur. Allah'ım ne olur ölmemiş olsun. Ay. Babamlar. Babamlar gelecekti. Bu ne ya?
Şimal? Ne yapıyorsun? Ha ne yapıyorsun? Şimdi de hastanede mi baskın yapmaya geldin bana? Bu mudur?
Çok komiksin gerçekten. Senin amacın ne ya?
Ya beni bırak, senin amacın ne? Hayır gerçekten bak, telefonla konuştuk inanmadın. Geldin kendi gözlerinle gördün yine inanmadın. Şimdi de utanmadan buraya mı geliyorsun? Şimal, bizim ilişkimiz bitti. Tamam mı? Bunu kabul edersen ikimiz için de daha iyi olacak.
Kendini ne sanıyorsun Allah aşkına ha? Sana kötü bir haberim var Kenan Alada. Dünya senin etrafında dönmüyor. Ben de buraya senin için değil, sözlümün sağlık durumunu öğrenmek için geldim.
Sözlü mü?
Kiminle? Civan'la mı?
Bizim Civan mı?
Siz ne zaman sözlendiniz benim kardeşimle? Ne zamandan beri tanışıyorsunuz? Niye bize hiç senden bahsetmedi?
Okan, oğlum sırası mı şimdi?
Tamam babacığım. Senin adın ne?
Şimal.
Yo bu değil. Sabah arayan Meral'di. 2 saat içinde de olmuş olamaz Allah Allah.
Lütfen gerçeği söyleyin doktor bey. Oğlum iyileşici mi?
Merak etmeyin. Hayati bir tehlikesi yok. Diğer endikasyonları da hasta uyandıktan sonra belirleyeceğiz.
Ah yakışıklı oğlum benim. Ah. Neler geldi Civan'ımın başına?
Ne gelmiş Civan'ımızın başına doktor bey?
Yani artık o kadarını da sözlüsüne soracaksınız.
Biz çukura düştük.
Çukura mı?
Benim kızım buradaymış. Nerede?
Şimal Karadeniz. Çukura düştük. Bu kadar.
Kendine geli, kendine geli. Oğlum.
İşte şimdi yedin naneyi Şimal.
Civan, oğlum duyuyor musun bizi?
Civan aç gözünü Civan. Bak sözlüm burada.
Ay kadasına kurban oldum. Ay yaradana kurban. Ay boncuk gözlerine kurban oldum. Hanimiş benim oğlum?
Anne. Baba. Ne oldu bana?
Çukura düşmüşsün. <laughs>
Çukura mı düşmüşüm?
He ya, çukura düşmüşsün Şimal'le. Ama iyisin şükür.
Şimal'le mi?
He, Şimal'le.
Sen kimsin?
Sözlün oğlum. Sözlenmişsiniz ya.
Sözlenmiş miyim?
Sözlenmemiş misin?
Şimal kızım! Nerede oğlum?
Aman Allah. Yoksa Şimal öldü mü baba?
Çüş ulan. Öyle konuşma.
Ne bileyim baba ben. Dedeme de gittiydik de yatak böyle boştu ya.
Hay be Miraç bir dur ablam ya. Bakarız buluruz sorarız birilerine değil mi?
Şimal evladım Şimal hatırlayamadın mı daha?
Şimal değil. Koş! Şimal değil!
Oğlum kendi kendine gelin güvey olacak halı yok ya. Sözlü değil.
Sözü mü?
Baba?
Sözlüm mü var benim ya?
Abi daha sözlüm dedi.
Bu da sözlüm diyor. Kim benim sözlüm ya?
Şimal ne oluyor burada?
Baba.
Emine. Ha bu sağ sözlendim dedi mi? Bu ha. Hem de bununla sözlendin.
Ne diyorsun baba? Bunun gözü göz mü sence?
Boş bakıyor.
Affedersiniz. Bu kim?
Oğlum sözlenmişsin ya, sözlünün babasını tanımıyor musun?
Yo, tanımıyorum.
Oo, bence bu yalan söylüyor baba. Senin şartını duyunca böyle bir plan yaptı. Sen sabah evden Meral aradı diye çıkmadın mı? He?
Okan, oğlum zaten ortalık karışık, bir dur.
Meral kim ya?
Hayda. Bence bu kafayı yemiş.
Doktor bey, oğluma ne oluyor?
Merak etmeyin, kısmi bir hafıza kaybı geçiriyor olabilir. Bu tarz vakalarda çok sık görünen bir durumdur. Civan Bey, Civan Bey. En son ne hatırlıyorsunuz? Bir anlatabilir misiniz onu acaba? Mesela sabah ne yapmıştınız? Onu bir söyler misiniz?
Tabii ben sabah fuara gitmek için evden çıktım. Sonra burada buldum kendimi. Ben buraya nasıl geldim ya?
Fuara mı?
Oo, bir ay önceydi.
Doğru, fuar geçen aydı.